Diyen insanlarla dolu.
Şimdi ben İzmir'e geçeceğim ama son bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Sizin de düşüncenizi almak istiyorum. Şimdi siz ver, ben bunu bilmiyordum gerçekten. Şimdi Demokratik Sol Parti 81 ilde, şu kadar ilçede, hepsinde kendi adaylarını çıkardı.
Hepsinde var. Aynen. Kendi adaylarıyla herhangi bir ittifak, herhangi bir eylem olmadan İzmir'de de 30 ilçenin 30'unda da varız.
Peki ama öte yanda evet. Ama şimdi ben rahmetli Bülent Ecevit'in demokratik davranışlarını yakından biliyorum. Yani o İzmir ve çevresinde Star Haber'deyken ben onunla 94 seçimleriydi. Bütün bölgeyi dolaştık.
Evet.
Yani biliyorum nasıl saygılı, nasıl karşı düşüncelere bile ne kadar hoşgörüyle yaklaştığını ve ömrü boyunca bir tane gazeteciye laf söyleyip ki o kadar hakaretler yapıldı hastalandığında.
Kesinlikle olmaz. Evet.
Peki şu anda baktığımızda, yani açık söyleyeyim ama şu anda hayatta olmayan yakın çağ liderlerinin ben geri gelmesini isteyen bir yurttaş haline geldim.
Hı hı. Aynen.
Şimdikilerin halini görünce birbirlerine üsluplar yerlerde, hakaretler, ithamlar ve yani demokrasi ittifaklara, yani hiçbir parti kendine güvenemiyor ki bir araya gelme şeyi.
Evet, evet. Maalesef.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz ve gerçekten Demokratik Sol Parti bu özgüveni müthiş, takdire şayan bir şey yani.
Şimdi 2002'de iktidarı Ecevit bıraktığında bir %1, %1,5'lara indiğimizde seçimde de insanlar şunu düşünüyordu. Hani diğer eski partilerde eski liderleri de tamam bunların devri kapandı. Bunlar artık hani geri gelemez. Böyle bir hani ortaya şey koyuyorlar.
Doğru.
Tabii bu bir komplo teorisi gibi geliyor <laughs> bize. Biz diyoruz ki öyle bir şey yok. Biz işte 2002'den 2024'e düşünürsen 22 senedir yoğun bir şekilde siyasi hayatını kapatmadan devam ettiriyor parti. Eski liderlerle ilgili konuya gelince maalesef şeyi hatırlarsın, hepimiz bunu çok yaşadık. 5 lider, 6 lider bir masa etrafında toplanır. Ulusal televizyonumuzda yani TRT'de bir masa etrafında yarım saat, 45 dakika, 1 saat. Şimdi televizyonlarımızda hani bazı gazeteci, taraflı tarafsız gazeteci arkadaşlarımızın ya da akademisyenlerimizin toplanıp konuştuğu gibi onlar da konuşurdu. Birbirlerine saygıda herhangi bir kusur etmezlerdi.
Ve düşünceler taban tabana zıt olsa bile bir araya gelebiliyorlardı değil mi?
Zıttı. Yani son derece fanatik açıklamalar sahada yapılırdı. Yani öyle terimler oldu ki biliyorsunuz siyasi hayatın yani duvarlarına, arşivlerine yazıldı. Yani işte baklavanın altı pişti gibi, kadayıfın altı pardon, ya da şapkasını Demirel'in kimse unutmadı.
Kadayıfın altı kızardı.
Ama maalesef artık ben öyle görüyorum. Siyasetin ideolojiden ayrılmaya başladığını, sağ sol ideolojiden biraz ayrılmaya başladığını düşünüyorum. Ben de.
İdeolojik şey kalmadı ama ya.
Yani baktığınız zaman işte zorla ittifaklara yönlendirilme veya küçük partileri yok sayma, mecliste değillerse ya seçime girmelerine ne gerek var yaklaşımları ya da partiyi kapatın gelin yaklaşımları siyasi hayatta çok söylev haline gelmeye başladı.
Geldi. Bir de şey de var tabii. Yani şu anda Türkiye adeta iki partili kutuba.
Evet, evet.
Yani İyi Parti bile şikayetçi.
Aynen.
İstanbul televizyonları almıyormuş yani.
Üçüncü yol. Hı, tabii tabii.
Üçüncü olduğu için onları. Peki gerçekten son bir siyasi soru size. Bir ara epey medyada yer buldunuz siz.
Evet.
AKP ile aynı yola girdiler falan diye. Böyle bir şey oldu mu gerçekten?
Yok. Şöyle, ben aynı zamanda parti meclis üyesiyim. Genel merkezdeki yöneticilerden biriyim. Uzun zamandır. Partimizde şöyle bir parti meclisinde ve başkanlar kurulunda bir toplantı yaptık ve dedik ki 2023 seçiminde, yani genel seçimde bizim meclise partimizin girmesi gerektiği ve artık yavaş yavaş bir gruplaşma, yani mecliste bir grup oluşturma safhasına girmemiz gerekir dedik. Bu şunu getirdi. Tabii ki o sıralarda bütün partilerle, büyük partiler biliyorsun görüşmeler yapıyordu. Kapı çalıyor, çay içiyor, kahve içiyor, fikrini söylüyor. <laughs> Öyle başladı önce. Bize işte Cumhur İttifakı'ndan, Millet İttifakı'ndan, üçüncü yolu kurmak isteyenlerden sürekli bu tarzda görüşmeler oldu. Ama şunu net bir şekilde söylerim. Televizyonlara, ulusal medyalara da yansıdı. Maalesef hani bizim beklediğimiz, milletin de belki beklediği solda bir birlik oluşmadı.
Hı.
Yani
Şimdi ben de